Merhaba Demokrat Gündem okuyucuları ve izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Karaoğlu Grup Yönetim Kurulu Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Buca Belediye Başkan Aday Adayı Zeki Karaoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Jülide Hanım. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkürler.
Evet, basınla böyle karşı karşıya gelince kendimizi daha iyi hissediyoruz tabii ki.
Ne mutlu bize. Ben de bir Bucalı olarak sizi burada ağırladığımız için ayrıca mutluluk duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Bize kısaca kendinizden söz eder misiniz?
Tabii ki ben Sivas'tan İzmir'e göç eden bir ailenin çocuğuyum. İlk önce Karşıyaka, sonra Buca'ya geldik. Buca'da ilkokula başladım ben. İlkokul, o işte ortaokulum Gürçeşme, lise Şirinyer Lisesi, sonra üniversite. Hep Buca'da okudum ben. Aslında dokuz Çeşmeler'de bitirdim okulumu da. İktisadi ve Ticari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümü mezunuyum. Tabii esnaf bir çocuğun, şey babanın çocuğuyum. Dolayısıyla daha sonrasında işte Malatya'da askerliğimi yedek subay olarak yaptıktan sonra dönüp geldim. Babamla beraber bir müddet çalıştık. Daha doğrusu çok çok kısa bir müddetti o. İşte bir, bir dönem, çok kısa bir dönem bir ortaklığım oldu. İşte Çeşme, Alaçatı bölgesinde inşaatlarımız oldu. Daha sonra ben yine tekrardan Buca bölgesinde inşaatlar yapmaya devam ettim. Zaten daha önceden de orada yapıyorduk. Artı evlilik hayatım, çocuklarımın olması, bu arada karşıma çıkan birçok şey, yurt dışı seyahatlerim, yapmış olduğum yurt dışındaki işler vesaire falan derken, bunlar tabii bu yurt dışında yaptığım işleri çoğu insana bir bahsetmediğim için çoğu insan da bilmiyor. Belki ilk defa duyuyorlar. Sonrasında işte evlilik, çocuk sahibi olmak, biliyorsunuz bir müddet gençlik hayalleri şunun üzerine oluyor. Diyorsunuz ki çok iyi bir maddi potansiyele ulaşmam lazım. Çok şükür babam e, maddi durumu iyi birisiydi. Fakat bana şunu söyledi, dedi ki yani bak dedi, bu sermayeyi veriyorum çünkü biz dört kardeşiz. Herkese adaletli davranmak zorunda olduğunu hisseden bir babaydı. Dedi ki bak ben diğer kardeşlerimin hakkını yemem. İşte sana uygun gördüğüm işte sermaye bu. Al bunu, çalış, yeteneklerini göster. Eğer çok kazanırsan bana da bir çay ısmarla ya da bir yemek ısmarla. Ama dedi kaybetmezsen, kaybedersen dedi bu parayı tekrardan gelme bana para için. Ee, kendine uygun bir yerde iş bul, çalış dedi bana. Böyle söyledi. Ee, ben ondan sonra iş hayatıma atıldım. İlk atıldığımda bekardım. Daha sonra işte evliliğim oldu, çocuklarım oldu vesaire derken çok kısa sürede çok büyük hayallerin peşindeydim. Çok e, hedefim çok büyüktü ama hayatın gerçekleri meğerse öyle değilmiş. Yani siz olması gereken gibi ticaret yapıyorsanız o ticaretinizde sizin hakikaten çok çok büyük hayaller kurma şansınız yok. Ya bir şeylere yıkıp dökmeniz, kırıp dökmeniz gerekiyor. Ya da gerçekten sakin kalıp kendi mecranızda olup e, kurallara uygun davranmanız gerekiyor. Ben onu şöyle söylüyorum. Diyorum ki benim iş hayatımda çekim hiç karşılıksız çıkmadı. Ayın otuzundaysa otuzunda ödendi. Yani bu prensiplere bağlı kalırsanız zaten ticarette mucizeler yaratmanız mümkün değil.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Daha sonrasında işte e, çok çeşitli e, işler yaptım. Bayağı büyük işler yaptım. Çok atak işler yaptım. Çok çalışmayı seven bir insanım. Hatta bir yeri geldi Çeşme'de yaptığım inşaatlarda hedeflerim ve hayallerim çok büyük olduğu için e, orada bile mesela otele para vermektense inşaatta yatmayı tercih ettim falan. Böyle güzel hikayelerim var yani. Babam bana yaptırdıkları da var. Bana küçükken sakız sattırdı, gevrek sattırdı. Böyle şeyler de var yani. Beni böyle ataklaştırmak için, beni açmak için, bana çeşitli şeyler kazandırmak için.
Ay canım, çok güzel.
Çok eskiler bilir.
O zaman Buca'da hani gözlemlediğimiz kadarıyla halkın her seviyesinden insanla çok iyi bir diyalogta olduğunuzu görüyoruz. Bu sizin çocukluğunuzdan aldığınız eğitimden gelen bir şeymiş.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Yani bu aslında bazı şeyleri çok aklıma geldikçe anlatıyorum.
Evet.
İşte e, sokakta oynadığımız arkadaşlar şimdi çok değişik yerlere geldiler. Çok e, müthiş bir çevre edindim. O, o benim için çok büyük bir kazançtır. Mesela şöyle söyleyeyim bakın. E, şans, talih, kader, kısmet diye bir şey var lan. Çektirirdiniz, para kazanırdınız vesaire vesaire. Babam beni çok iyi bir tedrisattan geçirdi diye düşünüyorum. Dolayısıyla tabii annemizden de çok fazla şey öğrendik. Çünkü annemiz de insancıl yönümüzü geliştiren birisiydi. Babam da çok vicdanlı, merhametli, iyi bir insandı. Hep gülmeyi severdi. İyi bir ticaret adamıydı. Şöyle gülerek para kazanmayı severdi mesela. Biz de onu örnek aldık kendimize. Çünkü bazı ticaret yapan insanlarla karşılaşıyorsunuz. Sanki böyle savaşa gider gibi bir ticaretle gidiliyor. Yani sabah evden çıkıyorsunuz. Sanki dışarıda böyle bir savaş var gibi hareketle insanlar günlük hayatlarına başlıyorlar. Bizim için öyle değildir. Çünkü babam bir şey yaparken e, illaki de onun gülümseyen yüzünden hatırlamak isterdi. Mesela diyelim ki sabahleyin kalktı, iş yerine gitti. E, çok da böyle şenlikli bir insandı. Gitti iş yerine, işte diyelim ki eksik mi var, malzemeyi aldı falan filan, işte bir yerde inşaat malzemesi sattık. Çarşıdaki esnafa hemen böyle bir şey yapardı, organize ederdi. İşte arada bir çekiliş yaparlardı, işte güveç yaparlardı. Kimde kaldı? İşte Zeki Karaoğlu'nda kaldı, Jülide Hanım'da kaldı falan. O ısmarlardı o şeyi. Öğlen yemeği ona aitti falan. Böyle bir renklilik vardı yani hayatında. Ee, yoksa da o kendi rengini bulurdu zaten. Ya şimdi şey armut dibine düşermiş.
Renk deyince çok özür dilerim ama evet, hayır yok yok sizin e, bir de ailenizin e, kurduğu bir Renk Eğitim Vakfınız var.
Neşeli. Heh. Ya Jülide Hanım, ne kadar algıda seçicilik var sizde.
Değil mi?
Ağzımdan bir kelime çıktı ama.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Bir, evet, oradaki hani yardımseverlik ailenizden gelen özelliklerinizden olduğuna göre siz de Renk Eğitim Vakfı'nın başkanısınız şu anda.
Ee, evet.
Bir e, orada oradaki çalışmalarınızdan söz ederseniz.
Bahsedeyim. Tamam. Şimdi şöyle, babamız iki bin beş senesinde vefat etti. Maalesef on altı Ağustos iki bin beş senesinde vefat etti.
Biz tabii daha öncesinde babamla ilgili, babam sadece böyle işte e, gülen, eğlenen, ticaret yapan, para kazanan bir insan değildi. Çok yönlüydü. İyilik yapmayı falan çok severdi. Eğer birisinin ihtiyacını gördüyse orada duyarsız kalmazdı. Mesela bir engelli insan varsa, onunla ilgili yapılması gereken bir şey varsa hiç duyarsız değildi. Şimdi ben hep böyle düşünürdüm. Ee, biz neden bu kadar çok bu işlerle ilgileniyoruz? Tabii işte iş adamlığı tek yönlü olunca sadece bol sıfırlar söz konusu oluyor. Bol sıfırların olmadığını sadece bu hazzı aldığınızda görüyorsunuz. Yani iyilik yapmanın hazzı da çok farklı bir şeydir. Tabii ki tatil de yapacaksınız, gezeceksiniz de, eğleneceksiniz de. Paranızı en doğru yolla kazandıysanız en lüks arabaya da binebilirsiniz. Ama halkla paylaşmayı da bilmek lazım. İhtiyaçlı insanlara da el uzatmak lazım. Babamız bize iyiliği de aşıladı. Yani sadece işte gülelim, eğlenelim, öğlen, öğlenlerde tepsi kebabı yiyelim, güveç yiyelim. Hayır, öyle değil. Bakın insanlara nasıl davranılacağını, insanlara nasıl temasa geçileceğini, o insanın gönlüne nasıl girileceğini, bunların hepsini öğretti. İyilik yapmanın nasıl yapılabileceğini, bakın iyilik yaparken bile kırıp dökmeden nasıl yapılabileceğini biz babamızdan öğrendik. Dolayısıyla e, biz dört kardeşiz, dördümüz de iyilik yapmayı seviyoruz. Uzunca bir dönem hepimiz e, elimize ekmeğimizi aldıktan sonra kendimiz de biz de babamızdan gördüğümüzü yapmaya çalıştık. İşte elimizde işte fakir fukara varsa yardım ediyoruz. Bir öğrenci varsa elinden tutuyoruz. İşte kıyafet lazım, kıyafet gönderiyoruz vesaire.
Ama pek çok öğrencinin elinden tuttuğunuzu biliyoruz.
Evet.
Yani bunu çok siz ifade etmeseniz de e, bunu Bucalı olarak ben bile biliyorum.
Evet, ben tabii ifade edersem doğru olmaz. Teşekkür ederim. Yani şöyle, şuraya geleceğim. Biz tabii ki hep beraber dört kardeş, dördümüz de işte iki ablam, ben ve erkek kardeşim hep beraber işte yapıyoruz bir şeyler. En sonunda benim aklıma şey geldi. Dedim ki kardeşlerime şöyle teklif ettim. Dedim ki ya biz de bir aile vakfı yapalım. Bir aile vakfı kuralım. Hepimiz işte bir şey tespit edelim. Ayda işte bir lira, bin lira, on bin lira neyse işte bir aidatımız olsun. İyiliklerimizi onun üzerinden yapalım. Hem babamızın annemizin adı yaşasın falan diye. Refiye ve Nurettin Karaoğlu Kültür, Sanatı ve Eğitim Vakfı. Renk Eğitim Vakfı. O işte Refiye ve Nurettin Karaoğlu'nun kısaltılmasıdır o.
Hmm.
Refiye Karaoğlu ve Nurettin Karaoğlu kısaltılması renke tesadüf etti.
Bilmiyorum.
Tesadüf. Demek ki aslına bakarsanız bizi hayatımızda yönlendiren şeyler varmış. Demek ki bir hayatımıza renk katan iki tane güzel insan varmış.
Evet.
Birisi babamız, birisi annemiz.
Ne mutlu.
Dolayısıyla onların ismi de renk zaten, ona denk geliyor. Ee, biz iyiliklerimizi vakıf üzerinden yapmaya karar verdik ve vakfımızı kurduk iki bin on yedi senesinde. altı senedir, yedi senedir biz hep beraber bütün kardeşler olarak zaten ailenin on yedi yaştan büyük, on sekiz yaştan büyük gençleri de dahil olmak şartıyla on tane mütevelliyle kurduk. Dört kardeş.
Hı hı.
E, burada tabii ki e, çok kıymetli e, işte eniştemiz var, yeğenimiz var, oğlum var, kızım var falan filan derken böyle on sekiz yaş üstü insanları da toparladık, on kişi çekirdek grup olarak. Onlarla beraber bu vakfı kurduk. Biraz zorlu bir süreçten geçtik ama kurduk vakfımızı ve şu anda hakikaten sayısı belirsiz öğrenciye burs veriyoruz. Yani biz yapmış olduğumuz her şeyi sadece ve sadece sevginin karşılığında yapıyoruz. Yani bize insanların sevgi duymasını, bizimle ilgili iyi hisler beslemesini, bir hayır dua edebilirse onu yapmasını istiyoruz. Onun dışında başka bir talebimiz yok.
Başkan olduğunuzda e, Buca'ya bir üç yurt projeniz olduğunu söylediniz. Biraz bundan söz eder misiniz? Öğrenciler için çünkü bu hayati önemli.
Ben şu anda aday adayıyım. Buca Belediye Başkanı aday adayıyım. Ee, nasipse Buca Belediye Başkanı olursam çok büyük e, bir sıkıntının olduğunu biliyorum. Sebep geçen senelerde biliyorsunuz parklarda yatanlar oldu. Şunu söylemekte fayda görüyorum. Ben bir e, işletmelerim var benim, yurt sahibiyim. Yani. Özel bir yurdun sahibiyim. Biraz tabii ki böyle işte hani e, çıtası yüksek bir yurt işletiyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Herkesin cebinde bir lira, herkesin cebinde beş lira yok. Bunu çok iyi bilmek lazım. Dolayısıyla imkan sahibi olmayan insanlar var. Peki imkan sahibi olmayan bir ailenin çocuğu ne yapsın? Okumasın mı? Hayır, kesinlikle. Bizim bunu kabul etmemiz imkansız. Mümkün değil. Dolayısıyla belediye başkanlığında nasipse tabii ki maksadını aşmış bir şekilde değil, yine aynı şekilde orada nasıl vakıfta gerçek ihtiyaç sahibi diye tespit edebiliyorsak, bu bilgi çok kolaysa, istiyorsanız evrakları geliyor. O evrakların doğruluğunu da araştırıyorsunuz. Araştırdınız, ettiniz. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Üç tane yurt derken bu üç tane yurdu sadece işte üniversitenin belli noktalarına yakınlığı açısından üç tane yurttan bahsediyoruz. Ama sayı açısından efendim?
Sayı artabilir diyorsunuz. Sayı artabilir diyorsunuz yani.
Tabii artabilir. Ben zaten şöyle söyleyeyim.
Bu çok önemli. Evet.
Sayıya yönelik bir
Hani Buca bir öğrenci e, ilçesi olduğunu düşünürsek.
evet. Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda mesela dokuz Eylül Üniversitesi'nde okuyan yetmiş beş bin civarında öğrenci var. Bunun kaç tanesi evlerde oturuyor, kaç tanesi yurtlarda oturuyor? Üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Kaç tanesinin imkanları var onu biliyoruz. Dolayısıyla da şöyle söyleyeyim, bu ihtiyaç zaten belediye yerel hizmettir. Yerel hizmetin sınırları içerisinde üniversite vardır.
Varsa üniversitede onun sorumluluğundadır. Dolayısıyla burada bizim halkın problemlerine e, duyarsız kalmamız mümkün değildir. Özür dilerim. Şimdi diyelim ki mesela bir öğrenci sizin sınırlarınızdan içeri girdi, artık o sizin sorumluluğunuzda. Yani sosyal olarak sizin sorumluluğunuzda. Dolayısıyla bizim eğer o çocuğun yurt, barınma ve yiyecek sorunu varsa muhakkak gidermemiz gerekiyor. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, sayı bin kişilik olabilir, belki beş yüz kişilik olabilir. Bunlar hep bir planlama işidir ve maddi imkan işidir. Belediyenin imkanları doğrultusunda biz bu hareketi başlatacağız zaten. Belki de bağışçılarla yapacağız. Bunu yapmak isteyen insanlar var. Bakın, benim başkanlığını yaptığım başka bir vakıf daha var.
Hı hı.
Mesela orada biz mesela kendi aile vakfımızda bağışçıyı çok zor kabul ediyoruz. Neden? Orada böyle bir hani fark, çekirdek bir yapımız var.
Çekirdek bir yapınız var.
Ee, biz onu muhafaza etmek istediğimiz için ancak ve ancak çok çok yakın aile dostlarımızdan bağış kabul ediyoruz. Ama diğer vakfımızda çok çeşitli bağışçılarımız var. Mesela şu, bunu söylemekte beis görmüyorum. Ermeni, Yahudi, Hristiyan, Amerika'da yaşayan, Danimarka'da yaşayan, İngiltere'de yaşayan, işte Çorumlu, İstanbullu bilmem, yani hiçbir şey gözetmeksizin öğrenci de okutuyoruz. İki vakıfta bağış da alıyoruz bu vakfımızda, diğer vakfımızda. Dolayısıyla ben bu arada bağışçıların uzunca bir dönem biz kendimiz bağışçıydık zaten. Yine de devam ediyoruz ama daha geniş yelpazede bir vakıf başkanlığı yapıp e, bağışçı konusuna daha derinlemesine baktığınızda şunu görüyorsunuz. Diyorsunuz ki aslında doğru proje ise, doğru insansa, doğru yönetiliyorsa insanlar bakın miktarı da önemli değil. Gerçekten para veriyorlar. Şu an düşünün, o diğer vakfımızda emekli bir ablamız var. yedi bin beş yüz lira aylık ödüyor. Dört yıldır ben diğer vakıftaki başkanlığımda hiç bırakmadı peşimi. Her ay yüz lira gönderiyor. Ben de o ablama iki üç ayda bir telefon açıyorum, teşekkür ediyorum. Bana diyor ki ah diyor yüz lira falan. Diyorum ki ya Rukiye abla bu diyorum maya. Maya senin paran maya.
<chuckles> O çok doğru diyorsunuz.
Yani yüz milyon olan adamdan alamıyorsunuz o parayı. Yani yedi bin beş yüz lirada yüz lira.
Tabii.
Bir mukayeseden öbüründen bir milyon lira almak gerekiyor. Alamazsınız, mümkün değil. Yani yüz milyon olan adamdan da o orantıyla iki milyon almanız lazım. Öyle değil mi?
Evet.
Dolayısıyla diyorum ki bu bir fedakarlık işi. Az veya çok. İlla insanlar e, iyilik yapma heveslisi. Eğer siz bu güveni kırmıyorsanız iyilik yapacak insanı da çok rahatlıkla buluyorsunuz.
Bir de e, sizin e, bir aile koleksiyonunuz var değil mi? Karaoğlu koleksiyonu. Yani sizin koleksiyonunuz var.
Evet, benim aslında şöyle söyleyeyim. E,
Duyduğum bir şey gerçek mi değil mi? Size sormak istiyorum.
lütfen.
Büyük İskender'in babası Alexander'ın kılıcı sizde mi? Bu doğru mu?
Evet, bize emanet etti kendisi o kılıcı.
<laughs> Daha doğrusu bizi de <laughs> şaka yapıyorum tabii ki.
Alexander kendisi mi gelip etti? Güzel.
Büyük İskender'in babasının kılıcı bizim e, bir şans sonucu.
Bunu ben e, çok şeyde Bucalı, e, bu Şirinyerli Bucalılar sitesinde sorulduğunu gördüm.
Evet.
E, öyle bir duyum var ama evet, ilginç.
E, doğru. Doğru. Hani e, ikinci Filip'in kılıcı bizde.
Ha, ikinci film, pardon, tamam, tamam.
İskender'in babası. E, Büyük İskender'in babası ikinci Filip'in kılıcı bende.
Tamam.
Makedonya Kralı Alexander. İskender yani. Bir tesadüfen bizim elimize geçti. Dolayısıyla ben tabii ki İzmir Müzesi'ne bağlı Kültür Bakanlığı'nın kayıtlı koleksiyoneriyim. Bunu Kültür Bakanlığı da biliyor. Yani çünkü kaydediyorsunuz.
Hı hı.
Direkt orada zaten yetkili kişiler geliyor. Ha diyor, Filip'in kılıcı Zeki Bey'de diyor. Şimdi dolayısıyla tabii benim koleksiyonum, hayır canım, nasıl kullanabiliriz?
Çok hoş. Kullanacak mısınız kılıcı? <laughs>
Kullanmam. Asla. Şimdi restoratörlerimiz bizim onu restore ediyorlar.
Hı hı.
Biz onu muhafazaya alıyoruz. Hatta böyle hani tabiri caizse gözümüz gibi de bakıyoruz yani.
Tabii canım, şaka yapıyorum. Hı hı.
Neden? Çünkü o çok özel bir şey. Yani mesela diyelim ki bende Atatürk'ün eşyaları var.
Hı hı.
Atatürk'ün kullandığı eşyalardan var.
Bunları sergilediğiniz, e, bunları sergilediğiniz yer var mı?
Atatürk'ün mesela nasıl? Yok şu anda.
Yani halka vezirinin görebileceği.
Yok şu anda ama yani sergileyeceğiz. Şöyle söyleyeyim. Kuşadası Belediyesi ile bir protokolümüz var. Ee, Kruvaziyer Limanı vardır. Ee, bu yolcu gemilerinin geldiği.
Hı hı.
Onun karşısında Öküz Mehmet Paşa Kervansarayı vardır. Orada nasipse yapmış olduğumuz protokol doğrultusunda ben onlara e, eser vereceğim. Bir e, Kuşadası Belediyesi Zeki Karaoğlu Arkeolojik Eser Müzesi açılacak.
Çok şık, çok güzel.
Nasipse çok uzun ömürlü, çok uzun soluklu bir şey olacak. Ee, buradan da Edip Adanalı kardeşime ve Sayın Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum teveccühü gösterdikleri için. Açıldığında ben sizi de davet edeceğim zaten. İnşallah ona da şahit olacaksınız.
Çok mutlu oluruz tabii, çok mutlu.
Ee, sanırım bir iki üç dört aya kadar bit- bitecek olan bir proje. Ama ben tabii ki bunu daha geniş çerçevede kendi Bucalı hemşerilerimle paylaşmak istiyorum. Çünkü Zeki Karaoğlu koleksiyonu diyelim biz ona. Zeki Karaoğlu koleksiyonu. Aslına bakarsanız mesela dünyanın tek sikke müzesi Atina'dadır. Atina artık bizim e, sikke koleksiyonumuz oluştuktan sonra ki hele bu sene kesinlikle yani şöyle bir tabir kullanıyoruz, çok özür dilerim. Diyoruz ki ya bizim çırağımız bile olamaz. Artık dünya şampiyonu biz. Artık dünya şampiyonu Türkiye. Artık dünya şampiyonu Buca. Buca'nın hemşerisi Zeki Karaoğlu.
Oo, çok güzel, çok çok iddialı, çok güzel, evet.
Yani onun için de tabii ki bu çok önemli bilimsel bir konu. Yakında da Allah nasip ederse dijital dünyaya da açılacak. Bu Öztekin hocamız var bizim, kült bir insandır. Kendisi bu konuda şey bir insandır. Çok bilgili, müthiş bir insandır. Dünya çapında bir insandır. O çalışıyor zaten bizim koleksiyonumuzla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Geçenlerde geldi, hatta toplantı yaptık ettik falan. Artık açmanın zamanı geldi dedik. Neden? Çünkü dedik ki Atina dedik ortalarda dolaşmasın artık.
<laughs> Çok güzel.
Şöyle bir kenara çekilsin dedik yani. Da bunun neden böyle güzel güzel anlatıyorum?
Çok güzel. Buca.
Yani şimdi buna sahip olmanın getirdiği bir hoşluk var.
Tabii. Ha, haklı bir hoş, haklı bir şey yaşıyorsunuz tabii.
E, dolayısıyla benim Türkiye'ye kazandırdığım, e, pardon lafınızı kesiyorum, ki Zeki Karaoğlu yüzlerce eseri yurt dışından da Türkiye'ye geri getirmiş birisi. Bu yüzlerce, sayısı belirsiz.
Yüzlerce eseri.
Bakın mesela İzmir Müzesi'nde bulunmayan bir Simirna parası vardır. Ee, bizim yaptığımız koleksiyonun dünya çapında ses getirmesinin nedeni paranın dünya üzerinde ilk yeryüzüne çıktığı bir yerdir Lidya. Lidya'dan kaynaklanıyor. Hatta paranın para olmadığı zamandan e, takas şeklinde kullanılan e, objeler vardır. Onlar dahil bizde var.
Ah, o zaman ben e, sizinle yaptığımız <clears throat> bu sohbetten yola çıkarak diyorum ki Buca'yı çok yardımsever, entelektüel <laughs> ve e, başarılı bir e, iş adamı olduğunuz için e, başarılı bir geçmişi olan bir başkan bekliyor.
Ha. <laughs> Valla e, beklesin diye düşünüyorum ben de.
Beklesinler, evet.
Beklesinler yani. Şöyle söyleyeyim. Tabii bu arada e, bilmiyorum zamanımız ne kadar var ama ben şunu söylemek istiyorum. Her gittiğim yerde şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ya çok iyi, çok güzel, çok işte şöyle böyle e, konuşuluyor, ediyor falan. Sonra işte kapıyı çalıyoruz. E, başkanla görüşemiyoruz falan. Biliyorsunuz rutin şikayetler bunlar.
O size pek uyacak gibi değil yani, çok çünkü sokaktasınız.
Uymaz.
Ee, ben sizin e, hani burada söylemedim şu ana kadar ama çok fazla e, engelli insanlara sandalye bağışı yaptığınızı biliyorum.
Evet, ben ben
Yani bilmiyorum rahatsız eder mi bunu söylemem.
evet. Estağfurullah. Evet.
E, çünkü yaptığınız yardımları gizli yaptığınızı da biliyorum.
Örnek olsun. Evet.
Ama e, zaten sürekli dışarıdasınız ve bu aday adaylığı sürecinden önce de böyleydi.
Evet.
E, aday adaylığı sürecinde arttı mı, aynı şekilde mi devam ediyor?
Tabii talep daha çok geliyor yani daha çok talep geliyor.
Hı. Tabii dayanamıyorsunuz da.
Şöyle söyleyeyim ben emin olun sayısı belirsiz e, engelli kardeşime sandalye vermişliğimiz var. Kimisi akülü, kimisi akülü. E, başka başka şeyler de yapmışlığımız var. Onu
Bu, bu çok güzel, çok güzel bir şey. Hani bu kadar yardımsever, insancıl birinin e, yani her ilçemizin ihtiyacı var.
emin olun ben evet,
Ancak Buca'mızın çok kalabalık bir ilçe olduğu için bence daha çok ihtiyacı var.
var. Kalabalık olunca tabii ki dolayısıyla ihtiyaçlar da fazlalaşıyor.
Evet.
Şöyle bir şey var. Engelli kardeşlerime ben şunu söylemek istiyorum. Ben engelli kardeşlerimi sadece anlamaya çalışıyorum. Bazısı var şöyle bir cümle kuruyor. Ay işte şöyle, hayır kardeşim insanların buna ihtiyacı yok.
Bunlar zaten kendileri çabalarıyla hayata tutunuyorlar.
Evet.
O enerjileri var. Onu yapıyorlar. Biz sadece onlara yardım etmek zorundayız. Ya şimdi ben dışarıda gezip dolaşırken neden o arkadaşım, kardeşim, ablam, teyzem, amcam da gezip tozmasın? Mesela geçen gün gelen bir şeyi söyleyeyim size, talep. Ya dediler ki oturduğu yerden tuvalete gidemeyen bir ablamız var dediler. Vallahi inanın o kadar üzüldüm ki. Yani her defasında üzülüyorum zaten de.
Ve, ve evlerine gittiğinizi biliyorum, değil mi?
O zaman evet, evine gittim.
Gittiniz. Evet.
E, hatta ben benimle aynı yaştaymış.
Abla mı dediniz?
Abla elin, elini öptüm. Dedim ki ya şöyle olsun dedim, olsun dedim, bu da bir nasip olsun.
Saygıdan da deseydiniz.
Bu da bir nasip. O da dedim güzelliktir. Benim hoşuma gidiyor çünkü. Ondan sonra ablanın o güzel yüzünü gördüğümde benim hoşuma gitti. Sağ olsun gönlünü açtı, kapısını açtı. Oturduk, sohbet ettik falan. Ondan sonra inşallah bana bir hayır dua eder. Benim için bir sevgi duymuştur. Onun duyduğu sevginin belki bana getireceği bir güzellik vardır.
Ne mutlu.
Ben onu isterim ben. Başka bir şey istemem ki. Dolayısıyla o insanlar bizim insanlarımız. Yani biz onlara yardım etmemiz gerekiyor. Ya da şöyle diyelim, daha yanlış bir tabirle. Ellerinden tutmamız gerekiyor. Yani sadece gezecek tozacak olan biz miyiz? Yiyecek, içecek olan biz miyiz? Dışarıda gezecek, tozacak, güneşi görecek olan biz miyiz? Hepimiz görmeliyiz. Hepimiz gezmeliyiz. Hepimiz tozmalıyız. Hatta belediye hizmetlerinde ben hep aynı şeyi örnek getirdim. Dedim ki çalışanlarda bile adalet duygusunu tesis ederseniz aslında her şey olur. Çünkü şöyle bir şey var. De ki iki bin metrekare bir sokaktan bahsedelim. yirmi tane de elemanımız var. E şu benim çok sevdiğim adam, bu az sevdiğim adam. Buna elli metre ver, buna yüz elli metre ver, buna iki yüz elli metre ver. E o zaman adalet duygusunu tesis edemezseniz o zaman vatandaş diyor ki ya ben mi yapacağım diyor.
Hep yaşadık bunları. Tabii hep yaşanıyor. Doğru.
Şimdi bunu bu sefer de kızamazsınız o adama. Neden? Kendinizde hata, arayın hatayı. O insana adalet duygusunu tesis edemediyseniz, veremediyseniz o insanın bu sefer de şöyle bir şeye itiyorsunuz. E ben miyim sadece bu işin yükünü çekecek olan? Yapmazsa hesabını sorabilirsiniz. yirmi tane adama iki bini böldünüz, yüzer metrekare vermeniz gerekiyorsa onu vereceksiniz. Yani e, bazı şeylerde ne yapacağınızı bilecekseniz, hani şu dediniz ya beklesin, e, Buca sizi bekliyor galiba. Evet, beklesin Buca beni. E, hatta vatandaşlar şunu söylüyorlar. Dedim ya işte biz göremiyoruz başkanı. Ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki arkadaş siz başkanı görmeyin ya, gerek yok. Sokağa çıkın, sokakta göreceksiniz.
Evet.
Ben zaten oturmasını seven bir adam değilim.
Buca, Bucalı, Şirinyerli. Hani Buca ve bu arada Şirinyer'le de tabii ilgili.
Çok farklı. Aa, Şirinyer.
Şirinyerli insanların da çok büyük sıkıntıları var.
<laughs> Evet.
Belediye hiçbir zaman için bize hizmet getirmiyor.
Ya
Parklarımız korkunç.
ben bakın Buca derken biz Şirinyer'i, Güven Mahallesi'ni, işçi evlerini ayırmıyoruz bile.
Evet. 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 Evet.
Şirinyer zaten Buca'nın giriş kapısıdır. Bu taraftan geldiğinde. Ben gel, biz e, Buca'ya geldiğimizde, Şirinyer'e geldiğimizde NATO'nun orada Buca on bir bin beş yüz yazıyor. Bir tane de demir köprü vardı orada. Şimdiki köprü yok.
Biz bu tarihçeyi geçirmiş insanlarız. Ben geldiğimde yedi yaşında ilkokula başladım. Benimle beraber gençliği, delikanlılığı, askerliği, yetişkinliği, hayatı görmesi Buca'nın böyle ilerledik. Evet, daha eski jenerasyonlar var. Ee, tabii ki baban gibi, senin gibi atadan, dededen Buca'da olanlar da var. Ama biz de geldiğimizde Buca'nın nüfusu on bir bin beş yüzdü. Yani bir küçük kasaba gibiydi zaten. Gördüğümüzde biz Menderes Caddesi'nde hep iki katlı evler vardı. İşte Müberra Hanım bakkalımız vardı. İşte Hakim amcanın evi vardı iki katlı. Arkamızda Nebi amca otururdu, emekli astsubay, iki katlı bahçeli evi vardı. El öpmeye giderdik, mendilin arasında bayramlarda iki buçuk liramızı alırdık.
En çok
Ondan sonra giderdik şeye, bayram yeri vardı bizim orada şeyde, Hürriyet Mahallesi'nde. Giderdik orada dönme dolaba binerdik, ata binerdik, muz yerdik. Yani biz Şirinyer'i e, zerresine, zerrelerine kadar hissetmiş, Buca'yı e, yaşamış. Her sokak ve gelişimini ufak ufak takip etmiş. Yani neredeyse her sokağında, her tarafında adımı olan, izi olan insanlarız. Bir aileyiz.
Evet.
Dolayısıyla demek istediğim şey şu. Biz zaten e, halkı biliyoruz. Halk bana ne yapacak ya? Ben sokakta dolaştıkça halkın hatta çorbasını içerim, çayı ikram ederse çaylarını içerim, kahve ikram ederse kahvesini ikram ederim. Hatta geçen gün muhtarımıza dedim ki, muhtarımız da dedi, işte dedi şöyle böyle. Peki dedim, bir dakika ben sana söylerim. Peki dedim, senin genelde muhtarlık binaları parkların içinde yapılıyor. Dedim meclis toplantısını senin şu parkta yapsak nasıl olur dedim. Çok hoşuna gitti. Dedi ki müthiş olur falan dedi böyle. Dedim ki bakın bundan sonra siz çok değişik bir figürle karşı karşıya. Neden? Ya ben açık konuşayım artık, zamanı gelmiştir. Ya ben de mesela görüşememekten şikayetçiyim.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Net.
Evet.
Net.
Son söz çok güzeldi.
Ben sade vatandaşım.
Evet, evet, evet.
Ben sade vatandaşım.
Çok güzel.
Ben, ben derken benlik duygusundan bahsetmiyorum.
Evet, doğru.
Ben de sade vatandaşım. Ben de görüşemiyorum. Bu kadar basit.
Evet. Çok teşekkür ederiz konuğumuz olduğunuz için.
Ben de teşekkür ederim Jülide Hanım.
Çok mutlu olduk, çok onur duyduk.
Estağfurullah.